Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Akyazı İmam Hatip Ortaokulu 5C sınıf öğrencisi Ali Kerem AKDAĞ. Sizlere 80 Günde Dünya Turu kitabını tanıtacağım. Öncelikle kitabımızın yazarı Jules Verne. Türü macera romanı. Sayfa sayısı 204. Karakterler Phileas Fogg, Jean Passepartout, Aouda ve Fix. Kitabımızın konusu: Phileas Fogg kimsenin hakkında hiçbir şey bilmediği zengin ve kibar bir İngiliz beyefendisidir. Titiz ve dakik yaşayan biridir. Bir gün üyesi olduğu Londra Reform Kulübü'nde gerçekleştirilmesi imkansız gibi görünen bir konuda servetin yarısını ortaya koyarak iddiaya girer. Dünyanın çevresini 80 günde dolaşacaktır. Kitabımızın çok sürükleyici olması, kahramanlarla beraber olayı benim de yaşamam çok güzeldi. Okumanızı tavsiye ederim. Allah'a emanet olun.